Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta BAKON oynayacağız. Uzun zamandır beri bir... Aha, ben hemen buradan oyuna başlayayım. Uzun zamandır beri size e, bir video yollamıyorum. Yollamaya karar verdim ve Bacon'ı seçtim. Umarım güzel olur. Yemin ediyorum bir milyon kere bunu çekmeye çalıştım ve sonuncuda da yine öldüm ya arkadaşlar, yemin ediyorum sinir bir şey bu ya. Ben direkt oyunu özetleyeyim. PİGGY ile Granny'nin tıpatıp aynısı. Bir yerde sizi bir yere hap, hap, hapis ediyor bu adam. Aslında hikayesi böyle değil ama ben öyle anlatıyorum. Ve bu yerden kaçmaya çalışıyorsunuz. Ama PİGGY ya da Granny değil, sizi BAKON yakalıyor. Bu şekilde bir şey işte. Burada da bir kız var, Sofia. Ben Sofia okuyacağım. Sofia diye. Evet, ölürken de bu şekilde kafaları kare oluyor. Ama neyse ki oyun başladı. Güzel. Bu sefer ilk başta ölmeme rağmen oyun çabucak bitti. Çok mutluyum şu an. Bir milyon kere bunu çekmeye çalıştım arkadaşlar. Yani şeyimde bir sürü şey oldu. E, ala, video alanlarında. Şimdi ben bunu istiyorum. Gerçekten. Vazgeçtim. Yok, bunu istiyorum. Cidden bunu istiyorum. Tamam, Bacon'da player olsun. Şimdi Bacon'ı üç kişi üç tane şey olabiliyor. Ya e, oyuncu yönetecek, ya bot yönetecek, ya da bot ve player yönetecek. Yani bot ya da şu e, karakterlerden biri yönetecek. Ve şu an oyun başladı ve sadece player, yani oyunculardan biri yönetecek. Ve şu an çok sesli geliyor bana. Belki benim sesimi duyduğunuzda emin değilim. Ama neyse, herhalde duyuyorsunuzdur. Şu an bir asansörün içindeyiz ve asansörün içinde oyuna başlayacağız. Evet, ben çok konuştum yine. Acayip konuştum. Videoda böyle miyim? Hayır. Allah. Kaldı o orada. Ben sola döner zannettim. Ha, tamam. Ee, burası. Burada olduk. Ben burayı istememiştim ama. Bu arada biz burada doğduk. Aha, kırmızı anahtar. Kırmızı anahtar mı bu? Evet, kırmızı anahtar. Buraya gelir gelmez kırmızı anahtarı buldum. Tamam. Ee, ben oyunu size özetlemiş miydim? Onu da unuttum ya. Konuşa konuşa yaptığım şeyi unutuyorum. Sizden hemen şuradan blue, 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 blue yer neredeydi? Burası. Ben kaçayım şuradan.
Ha, bu kişiyi değil de şuradakini öldürmüş. Tamam, ben hemen buradan şuraya geleyim. Buradan buraya atlayayım. Buradan buraya ineyim. Şuradan da hemen şu kolu koyalım. Tamam. Burada yeşil anahtarı koyabileceğimiz bir yer var. Burada ölüp ölen bir insan var. Burada da ne yaptığımız belli değil burada. Ben de bilmiyorum burada ne olduğunu. Çünkü oraya bakmaya şansım olmamıştı. Şuradan hemen Bacon gelecek mi bakayım bize. Alttan geliyor. Hoşça kal Bacon. Sanırım tek ben kaldım. Herkesi yok etti çünkü bu adam. Şimdi ben hemen buraya girmek istiyorum. Burada bir kılıç var. Bu kılıcı hiç dokunmayacağım. Dokunmak da istemiyorum. Evet, burada hem bıçak hem de yeşil anahtar var. Ben tabii ki de yeşil anahtarı alacağım. Burada planki koyabileceğimiz bir yer var. Tamam. Abicim ne olur gelme. Ölmek istemiyorum. Bak yemin billah. Lan altımdan yastık döküldü. Ödüm koptu yalnız. Öyle böyle değil. <laughs> Kaç. Biliyorum. Öleceğim garanti ama olsun. Ben yine de kaçmayı tercih ederim. Gel gel gel. Ben niye buraya girdim? Allah kahretsin. Kahretsin. Çok kötü de bağırıyor. Evet, oyun bitti şu an. Evet, son kişi benmişim. Bu kadar az kişi olursa zaten üç kişiydik. Şu an beş kişi, dört kişi, beş kişi olduk. Bir de Bacon olduğu için dört kişi olmamız lazım. Yani oyun şu an deminki oyuna göre dört kişi olmam, üç kişi olmamız lazımdı. Şimdi dört kişi olacağız. Bakalım kim Bacon olacak. Sadece oyuna çok oyunu çok fazla oynadım mı? Hayır, çok fazla oynamadım ama yine de fazla bir şekilde oynadım. Ama sadece bir kere Bacon oldum. Bakalım bu sefer Bacon olacak mıyız? Merak ediyorum. Umarım Bacon olmalıyız. Bacon olmak istemiyorum çünkü. Ah, düşünceler beynimi yiyor. Burada Bacon olduğumuzu gö- gösteren bir şey var mı? Evet, şu an Bacon flash drive showed that he was doing risk, risky the library. Kütüphanedeyiz şu an. Leave now. It seems that I should, shouldn't be here. Oh, what happened to the light? Bu arada okuyorum da birçoğunu anlamıyorum. <laughs> Okuduğuma bakmayın. Öylesine okuyorum. Hani bazıları olur ya, anlayabiliyorum ama konuşamıyorum. Yani ben, yani gıcık olsam da o tiplere çoğunlukla ben de öyle bir şeyim yani. Buradan yeşil anahtarı buldum. Evet, hemen operasyona başlıyorum. Yeşil anahtarı buldum. Yeşil yeri açıyorum. Yeşil kapıyı açıyorum. Turuncu anahtarı buldum. Pardon, kırmızı anahtarı buldum. Kırmızı nasıl kırmızı ya anahtar bu ya? Yukarı çıkıyorum. Hiç şuradaki boş kapılara gitmek istemiyorum. Direkt anahtarları bulduğum yerlere gideceğim. Burası orange.
Ben oraya gitmem. Merhaba, zıplayalım. Yakala. Evet, hata bende şu an. Evet, şu an bunu ben oynatıyorum arkadaşlar. Bakmayın şurada bir şey olduğunu. Fake, fake hesap açtım Roblox'ta. Bunu ben oynatıyorum. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ben oynatmıyorum. Zaten hepiniz anlamışsınızdır. Tamam, devam ediyorum. Şu an şurasında bir fare olan bir kızı izliyorum. Ya öldür lütfen. Ben yine oyuna başlamak istiyorum ya. Ha, zıplaya zıplaya şey yapıyor. Sen niye burada doğdun? Ben burada doğmanı istemiyorum. Belki sen yukarıda doğmanı istiyorum ben. Ben niye bu kızı izliyorum? Git bunu izle. Daha akıllı gözüküyor. Baksanıza. Yüz ifadesinden bir fikri olduğu belli zaten. Evet, fikrini öğrenebilir miyiz? Ben olsam gidip oradaki anahtarı alırdım da kimse almıyor. Niye almıyorsunuz anahtarları? BAKON öldür şunu, yalvarıyorum ya. Öyle bir yapmacık bakıyorsun ki sanki her şeyi ben biliyormuşum havası. Hani şöyle kızlar olur ya. Yani kızlar değil de erkekler de öyle. Ben biliyorum. Hayır, o öyle değil. Böyle. Ne demek istiyorsun? Öyle bir şey yok. Ben o tip kişilerden nefret ediyorum. Çoğunlukla bunlar kızlar oluyor. Gıcık kızlar. Erkeklerde gördünüz mü? Ben erkeklerde gördüğümü unuttum. Ya bilmiyorum erkek. Yalnız buraya biri BAKON gelse öldünüz. Tamam, ikiniz de öldünüz. BAKON öldür şunu. Evet, bu kız da öldü. Kaçma şansı vardı ama öldü. Şaka mısın sen? BAKON niye öldürmüyor bu kızı? Vallahi kızın şansı var ya. Gıcık şansı var kızın. BAKON niye öldürmedin bunu ya? Yemin ediyorum öyle bir gıcıklık var ki sende. Bunun gıcıklığı sana geçmiş. Sen önce mi doğdu, birlikte mi doğduğunuzda onun gıcık, senin gıcıklığın ona geçti. Ha bu arada kırmızı anahtarın yeri buradaymış. Ay ses çok fazla. Tabii yüzde oynarsan cicim. Bu arada ben çok uzun zamandır galiba günün sorusunu size sormuyorum. Dur bir dakika, günün sorusu neydi? Tamam, günün sorusu serbest. İstediğinizi yazın, umurumda değil. <laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum ama günün sorusunu... Ay çok yüksek sesler. Kız şunun sesini. Şu yukarıdaki yazıyı vermeyin ya cidden. Bacon'cım neredesin? Herkes ölmüş. Bir tek bu kız, bir tek bu kız kalmış. Öldür şunu. Oyun bitmişti çoktan. Öldür şunu, yalvarıyorum, öldür. Öldü. Öldür. <laughs> Ölmüyor. Öldürmüyor. Bunlar dost oldu. Dost oldu ya. Şu tiple şu tip nasıl dost olabilir ya? Şu tipten bahsetmiyorum. Bunlar kanka galiba. Birbirlerine çok benziyorlar. Yeşil gözler. Şu yapmacık tip.
He, buldum arkadaşlar. Gıcık olduğunuz kişinin ilk harfini yazın. Kesinlikle. Gıcık olduğunuz bir erkeğin, bir kızın ya da bir işte birinin baş harfini yazın. Merak ediyorum. Nedir acaba? İsteyenler tamamını yazabilir. İyice gıcık oluyorlarsa tamamını yazsınlar. Onlara kalmış. Öldür şunu, yalvarıyorum, öldür. Öldür, öldür, öldür. Öldüremedim. Öldürdü. Bir şey diyeceğim. Niye böyle bir yüz ifadesi oluyor? Ben onu çok merak ediyorum. Ya bak beş dakika boyunca kızı bekleyecek misin? Lütfen. Şu üstteki yazıda olması çok iyiydi. Övmeyi becerdin ama yine de iyi iş çıkardın. Öldür şunu. Ya ben bir şaplak atardım ya. Ne oluyor ya? Ya öldür şunu. Bana günah, bana neydi onun adı, ne diyorlardı? Bana günah geldi. Ha, lütfen. Kel kafalı torum. Thomas mıydı, neydi bunun adı? Dur bakayım. Tahun. Aslında Tahun değil ama olsun. Ben ona Tahun diyeceğim. Adı öyleymiş. Ben de böyle e, hecelemek istedim. Tahun. Hadi yalvarıyorum. Öyle bir gıcıksınız ki ya. Vallahi yorumlara e, şu ismin Z'sini yazacağım he. Geri çekiliyor bir de. Sen ne kadar korkak biriymişsin ya. Küçücük bir kızı öldüremedin. Ya aman bu, bu böyle olmayacak. Ben videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bir de kendi yüz ifademle sonlandırayım. Heh. Bir dakika olmuyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beynimin içine girin. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Tamam, şaka yapıyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı, paylaşmayı unutmayın. Yorum yazma e, söylediğim şeyi çok saçma söyledim ama olsun. Bundan sonra bir tane daha video geliyor. Harika. Daha ne çekeceğimi ben de bilmiyorum ama düşünürüm galiba. O zaman iyi geceler diyorum. Hoşçakalın. Sanırım sabah yollayacağım ben bunu. Evet, sabah yollayacağım. Hoşçakalın.